Şöyle söyleyeyim, Kanal İstanbul'la alakalı bir çalışma yaptık. Yani o kadar komik sonuçlar çıktı ki. E, Kanal İstanbul nedir diye bir soru sorduk açık uçlu olarak.
Hı hı.
E, bir bölümü T V kanalı falan dedi.
Televizyon kanalı. <laughs> Evet.
Ve yüzde ellilik bir kısmı hiçbir bilgi olma, bilgisi olmadığını söyledi.
Hı hı.
İnsanlara bu tür şeylerin anlatılması gerekiyor. İnsanlara şey zamanında da anlatılmadı. İşte referandumlara gidiyoruz, anayasa değişikliklerine gidiyoruz.
Evet, evet, evet.
İnsanlar bir şeye oy veriyorlar ama tamamen e, evet, yani partim buna bunu destekliyor.
İsimler üzerinden.
Evet oyu verecek. Ben de evet oyu veririm. Yani bunun içeriğini, ne olduğunu hiçbir şekilde bilmez. Şimdi Kanal İstanbul sorunu meselesi e, İstanbul'un meselesi olmaktan çıkmış durumda.
Evet.
Bu bir ulusal bir mesele haline dönüştü. Kanal İstanbul meselesini ben e, iktidarın, madem bu yararlı bir proje, e, bunun gerçekten uzmanlar tarafından e, çıkıp e, güzel bir şekilde anlatılmaz, anlatıldıktan sonra e, o zaman kamuoyu bunun takdirini versin. Ama hiçbir şey anlatmadan e, ya da seslerini yeterince duyuramıyorlar. Hiçbir şey anlatmadan kavgayla, gürültüyle bu sonucun tamamıyla AK Parti'ye zarar verdiğini düşünüyorum.